Tekrardan İso makineden merhabalar. Bugün ürünlerimizde neler var? Bugün ürünlerimizde tekstil sektöründe kullanılan, özellikle dokuma sektöründe kullanılan bıçaklarımız var. Bu bıçaklar nelerdir? Bunlar dokuma makinalarında çeşitli ebatlarda, çeşitli ölçülerde, çeşitli şekillerde ürettiğimiz parçalar. Bunlar dokuma parçaları malzemeleri, dokuma makinesinin, özür dilerim, dokuma makinesinin malzemeleri. Bunlar nedir? Bunlar özel malzemedir. Şu elimde görmüş olduğunuz parçalar yay çeliği denilen malzemeden üretildi. Bunlar hatta denemeler yapıldı. Şimdi fark edersiniz bazı çalışmalar yaptık. Ne kadar çiziliyor, ne kadar zarar görebiliyor, ne kadar aşınabiliyor, ne kadar esneyebiliyor ile ilgili. Ama bunları size bu şekilde doğal olarak tanıtmak istedim. Üzerindeki çalışmaları görün diye. Bu malzemeler dokuma tezgahlarında kullanılan parçalar, yedek parçalar. Biz firma olarak özellikle tekstil sektöründe dokuma makinalarına, boya makinalarına, işte ramözlere veya diğer boyama makinalarına yedek parça üretmekteyiz. Şu elimde yine görmüş olduğunuz parçanın bir tanesi boyama sektöründe, tekstil boyama makinalarında kullanılan ramözün bir parçası. Hassas bir parça kendisi, kilit bir parça dediğimiz bir parça. Bunları size tanıtmak istedim. Tekstil sektöründe de birçok firmamızın, ki Denizli biliyorsunuz zaten tekstil sektöründe olan bir şehir. Tekstili ön planda tutan bir şehir. İnşallah daha da iyi olacak diye düşünüyoruz ülkemiz ve Denizli'miz adına. Bu tip parçaları yurt dışından getirmek yerine, yurt dışına yaptırmak yerine müşterilerimize, özellikle talep eden müşterilerimize biz bu tip parçaları makine revizyonlarında, makine bakımlarında, makine tamiratlarında hazırlıklarını biz burada gerçekleştiriyoruz ve müşterilerimize yönlendiriyoruz. Müşterilerimizin sadece yapmış olduğu burada bu parçayı yerine bağlamak. Bu kadar işi kolaylaştırıyoruz ve birebir istedikleri şekilde ister birebir ürünlerini imal ediyoruz ya da istedikleri daha fazla geliştirmeler varsa, mesela örneğin nedir? Bu görmüş olduğunuz parça makina, yurt dışı bir makina. Ülke menşesini vermeyeceğim. Orada üretilen bir parçayla 2 yılda bir, 1,5 yılda bir bu görmüş olduğunuz parça zarar görüyordu, deforme oluyordu. Özellikle şu diş bölgesi dediğimiz bölgeden deformeler oluyordu. Biz ne yaptık? Burada kendi tecrübemize güvenerek bir Ar-Ge çalışması yaptık. Dedik ki biz bu malzemenin materyalini değiştirelim. Daha kaliteli, daha ön planda olan bir materyal kullanalım dedik. Ve çok şükür ki bu malzemeyi biz değiştirdiğimizde yaklaşık 2 yıl olan ürün hayat varlığını diyeyim. Yani 2 yıl dayanan bir ürünü biz şu an 5 yıl 6 yıla çıkarmayı başardık. Bu tip ürünleri de biz ülkemizde, şehrimizde, firmamızda üretmekteyiz. Teşekkür ederiz.